Hop, yavaş yavaş yavaş, hayır hayır. Hoppa.
Oo, hoppa.
Hoppa. Atlayamadık. Al o elması.
Yes, zor taptı.
Evet, düz devam. Evet, elmaslarımızı aldık. Hayır hayır hayır.
<laughs>
Merhaba çocuklar, Koala Çocuk kanalına hoş geldiniz. Bugün Tardu'da yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Biz ona kısaca misket diyoruz ama adı Marble It Up. Oynayalım mı?
Şimdi buldum. Güzel bir oyuna benziyor.
Evet.
Bir deneme yapalım dedi.
Evet, bakalım bu oyun nasıl dedik. İlk defa oynayacağız. Oynayalım bakalım Marble'ı. Marble zaten misket demek. Biz çocukken misketi tabii sokaklarda oynardık. Şimdiki çocuklar oynayamıyorlar. Biz de buradan online olarak oynayacağız. O zaman ilk seviyeden başlayalım.
Nasıl başlayacağım ben bilmiyorum.
Tamam, ben başlatacağım. Ama onun öncesinde kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.
Like atmayı unutmayın. O zaman oyunumuz başlasın. Birinci bölümden başlıyoruz. Tardu 3, 2, 1 yuvarlan. Evet. Misketimiz son hızıyla devam ediyor.
Çok iyi.
Yolumuza sola dön diyor. Sola sola sola. Devam. Bir daha sola dönüyoruz.
Hop.
Yuvarlanmaya devam. Evet.
Sağa dön diyor.
Sağa dön diyor. Böylece yönleri de ezberlemiş ve öğrenmiş oluyoruz.
Aa.
Yukarı zıplayarak.
Hop. Aa.
Aman çok sekmesin, aşağıya uçmayalım. Hop. Yavaş yavaş yavaş. Hayır hayır. Sağdan. Evet, ilk bölümü bitirdik. Hemen şuradan ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümdeyiz. Hemen hızlıca oynuyoruz. Bu oyun çok zevkli. Hemen hızlıca oynayabiliyoruz. Çünkü misketimiz çok hızlı.
Allah Allah.
Elmasları toplayalım.
Nereden gidiyor?
Elması aldık. Düz devam soldan.
Buradan.
Oradan git.
Hop.
Bakalım. Şurada bir elmas mı var? Elmas alalım. Hemen. Hop, iki elmasımızı aldık. Toplamda 3 elmas yapacağız.
Tamam.
Bu tarafa dönelim. Devam. Dümdüz devam. Bak o taraftaymış elmas. Gösteriyor zaten.
Allah.
Haydi bakalım.
Zıplamayı da hala.
Zıpla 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 zıpla. Evet, elmasımız orada.
Tamam.
Aldık.
Alamadık.
Alamadık. Aldık.
3 elmas.
Çıkışa doğru ilerleyelim. Sağ, sol tarafta. Sağdan. Arkanda kaldı çıkış. Bak o tarafta gösteriyor. Evet. Oraya nereden gideceğiz? Yolumuzu kaybettik. Bu taraftaymış. Bak bu taraftaymış. Evet.
Hop. Evet, ikinci bölümü de bitirdik. Üçüncü bölümdeyiz. Risk bölümündeyiz. Haydi bakalım. Son gaz. Misketimiz yuvarlanmaya devam ediyor.
Dur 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 dur.
Za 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 zoom. O nedir?
Bilmiyorum, misketten çıktı galiba.
Misketten çıkıyor.
Dur, ne diyor? Tehlikeli ol.
Dikkat diyor. Etrafa dikkat edin. Aşağıya düşebilirsiniz diyor. Sağ solda uçurum var diyor. Evet. Sola dönelim diyor.
Ay babam. Öyle bak.
Böyle diyor, engebeli bir yol. Ona göre oynayın diyor. Hadi hadi hadi, çabuk çabuk çabuk. Oraya geçtik. Oraya geçtik. Hemen dümdüz devam. Dümdüz devam. Dümdüz devam. Aşağıya uzay boşluğuna düşmeyelim.
Hiç ölmedim ha. Çok iyi gidiyorum.
Evet, bravo.
Hop.
İki bölümü hemen hızlıca bitirdik. Üçüncü bölümde de ilerliyoruz.
Şu anda.
Orada ne diyor? Hoppa.
Oo, hoppa.
Hoppa. Orada diyor ki boşluk var diyor. Dikkat et diyor. Aşağıya yuvarlanma diyor.
Yok, yanlış değil.
<laughs> Hemen ileride bak, ileride.
Ama
Hemen şuradan, evet. Karşıya atlayacaksın yine. Dikkat et.
hop.
Hoppa, atladık. Bir daha.
Hop.
Hoppa. Evet.
Haydi oy. Oy.
Evet. Bir daha. Burada da atlama var.
Ya ne zor yapmışlar.
Dikkat. Atladık. Atlayamadık. Sıra bende. Tardu kaybettiği zaman ben oynuyorum. Ben kaybettiğim zaman Tardu'ya geçiyor. <laughs> Ben direkt öptüm. Direkt aşağıya, uzay boşluğuna doğru.
Ben çok iyi gidiyordum ama öldüm.
Evet. Haydi. Yapabilirsin Tardu.
Ama yönlerini
Bitirebilirsin. Evet. 3. bölümü de bitirdik.
Yupi! Dördüncü.
Bravo. 4. bölümdeyiz.
Ay.
Haydi bakalım.
Aa, onlar ne ki?
Aa, onlara çarpınca bizi fırlatıyor. Onlara çarpmaman lazım. Elmasları toplayalım.
Hatırladım ben bunu.
Evet. Sola doğru dönüyoruz. Sola doğru. Dümdüz karşıya.
Dikkatli ol diyor, düşebilirsin diyor.
Evet evet evet. Düşebilirsin diyor. Dikkatli ol diyor. Bak diyor, arada diyor boşluk var diyor. Evet, devam ediyoruz. Sola doğru. Elmasımız orada ortada. Bak, elmas var.
Ay.
Onlara çarpınca pinball gibi böyle ding ding bizi geri atıyorlar.
Şu anda.
Hop, elmasımızı al.
Hayır, onu kaçırmam. Oy, 3, 4.
Evet. 4 tane elmas alacağız. 3'ünü aldık. Hemen ileride bir tane daha var.
Hop. Ah.
Oradan çıkamazsın. Çok yüksek. Haydi bakalım, soldan çıkacağım.
Soldan yukarı oğlum.
Ah. Gidemiyor. Zor ya.
Nasıl gidemiyor ya?
Bilmiyorum ki.
Evet. <laughs> Çok kolay yerde takıldık.
Hop ayağı.
Pinball'lara dikkat. Hemen elmasımız var.
Yani görmüyorum ki.
Dümdüz devam. Dümdüz dümdüz dümdüz. Dümdüz.
Bunlara şey yapma diyor.
Evet.
Elmas elmas onu almalıyım.
Elması al. Elması al. Unutma onu. Evet, ortada ortada. Al o elması.
Yes, 4 yaptı.
Evet, düz devam. Evet, elmaslarımızı aldık. Dümdüz devam ediyoruz. Sonuna doğru gelmek üzereyiz.
Oy. Huy, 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 dur, dur.
Dördüncü bölümde bitmek üzere. Hemen finish orada.
Abi.
Finish'e geldik ve bitirdik.
Ho.
Yavaş. Dördüncü bölümü de bitirdik. Beşinci bölümde devam ediyoruz.
Hop abi.
Misketimiz yeşil bir iz bırakıyor arkasında.
Dur dur dur, onu almalıyım. O çok önemli bir şey.
Zamanda yolculuk saati 5 saniye yavaşlatır diyor. Zamanda yolculuk yapacağız herhalde. Göreceğiz birazdan.
Allah.
Onu da al bakalım. Ne yapacağız bunları? Ha, zamanla yarışıyorsun şu anda.
Bilmiyorum.
Hızlı gitmen lazım. Zaman faktörü var. Yoksa kaybediyoruz.
Hop.
Herhalde.
Dur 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 ha.
Yo. Düz devam et bakalım. Göreceğiz şimdi. Şuradan geç bakalım karşıya.
Bonus. İnşallah birazdan bonus gelir.
Evet.
Ben bonusu çok...
Geçtik.
Dur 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 dur. Bonus.
Ama hepsini almıyorsun herhalde ya. Aşağıya düştün. Aşağıya düştün.
Hepsini almamız lazım ben.
Yo, onlar sadece zamanı yavaşlatıyor. Başka bir şey değil. Hemen hızlıca gidiyoruz. Hop. Zıpladım. Bir daha. Hoppa.
<laughs>
Hayır. Zıpla.
Checkpoint'i de aldım.
Checkpoint'i aldık. Yolumuza devam ediyoruz. 5. bölümdeyiz. Burası biraz zor tabii.
Hayır.
Hoppa. Hop. Hop. Evet. Az kaldı sanırım bitişe. Oo, yokuş aşağı iniyoruz. Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Yokuş aşağı inerken frenimiz tutmadı ve aşağıya doğru yuvarlandık.
Çok iyi gidiyorum.
Evet, oradan gitme, oradan gitme, boşluk var.
Hop. Ho ho ho.
Boşluk var, kenara doğru. Evet, finish'e geldik. Zıpla.
Eyvah.
Zıpla.
<laughs> Hop.
Geri sekti. Evet, 5. bölümü de bitirdik.
Yeah.
5. bölüm bitti. 6. bölümdeyiz. Haydi bakalım.
Hop.
Ama çok güzel ve zevkli bir oyunmuş. Ben çok beğendim.
Evet.
Bunu oynamaya devam edebiliriz.
Ben de. Yorumlara yazın istiyorsanız, beğendiyseniz.
Hop.
Yorumlara yazıp oynayabiliriz ayrı.
Evet. Aşağıya düştük. Hemencecik düştük.
Boşluğu görmedim yani.
İşte boşluk. Görmek lazım.
Öyle bir yere yapmış.
Biraz hızlı gidiyoruz sanki. Hoppa.
Hani şey gibi ya.
Misketimiz
Hani var ya bir tane Spiderman Flash var ya atarken.
flash gibi. Evet. Misketimiz tam bir flash gibi hareket ediyor. Biraz hızlı hızlı. Hoppa hoppa. Şurada bir elmas mı var?
Hı hı.
Evet, elmasımız var. Aldık elmasımızı. Şu tarafta da bir elmas var. Flash gibi tüm hızımızla devam ediyoruz.
Yes.
Hoppa. Checkpoint'imizi aldık. Şuradaki elmasımızı almayı unutmayalım. Hop.
Ama onlar fırlatsın bence.
Şu taraftan mı gidiyoruz?
Yani doğru yere
Evet. Buradan gidiyoruz. Bir elmasımız daha var. Bunu da aldık. Evet. Bir tane kaldı. Onu da aldık mı?
lan
Çıkışa doğru ilerleyeceğiz. Nerede çıkış? Çıkış burada mı? Nerede?
yanlış diyorsun.
Çıkış o tarafta. Yanlış gitmeyelim. Bu bölümü de bitireceğiz.
Of.
Haydi bakalım. Nerede çıkış? Çıkış. Neredesin? Neredesin? Bulamıyorum.
Yanlış yere gidiyor.
Buradan gidiyoruz. Buradan, buradan. Çıkış. Neredesin? Buradasın. Bulduk seni. Hoppa. Evet. Bu bölümü de bitirdik. İkinci bölüm açıldı. Bu oyuna bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Bence çok zevkli bir oyun. Biz bunu oynarız. 6. bölümde bitirdik. 7'ye bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>